Dışarıda ayak sesleri var. Kalabalıklar. Geliyorum beyler. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün One Man Squad olarak takımlara karşı tek başıma sadece pompalıyla oynayacağım. Onun için hızlı bir tane pompalı bulmam lazım. Abi M4 bulduk, SKS bulduk. Bir tane pompalı çıkmadı bu evde. İnşallah hızlı bir şekilde bulurum. Çünkü adamlar baya geldi buraya. Hemen onların üzerine oynamak istiyorum. İlk kaçırmamam lazım. Abi elektrik süpürgesi gibi her şeyi topladık. Bir tane pompalı bulamadım. Abi rakiplerin üzerine doğru oynayacağım. İnşallah şu evlerde bir tane pompalı bulurum. Daha fazla kill kaçırmak istemiyorum. Hadi be oyun. Abi burada da yok. Of. Adamlar çok güzel fight yapıyor. O fight'a benim de dahil olmam lazım. Ya yediler bitirdiler birbirini be. Sakin olun be. Geliyorum. Bu evde pompalı bulmam lazım artık. Çünkü rakibin yanına kadar geldim. İşte bu be. İşte bu, tamam. En sevdiğim pompalıyı buldum arkadaşlar. Tamam, bir saniye. Şimdi bunlar önümde. Hemen üzerlerine oynamak istiyorum. Dışarıda ayak sesleri var. Kalabalıklar. Geliyorum beyler. Hadi bakayım. Abi bu takım çok hızlı şekilde öldü be. Bunlara da bir öpücük atalım. Bıyıklı Victor'dan. Hadi bu arada arkada bir tane daha birisini gördüm. O bot muydu emin değilim ya. Pompalıyla oynarken rakiplerin yanına sinsice yaklaşmam lazım arkadaşlar. Yoksa işimiz zor olur. Onun için bir tane daha pompalı bulacağım. Bir şuraya kaçan adamı da bulursam çok güzel olacak. Hop, yan evde ayak sesi var. He, tamam, botmuş bu ya. Tamam, ha, şunu da bir hızlı bir şekilde alayım. Evet, güzel. Şimdi ikinci pompalıyı da bulup direkt adam aramaya gideceğiz arkadaşlar. Bol kille güzel bir pompalı challenge gelecek inşallah. Bu arada atmış olduğunuz beğeniler ve yorumlar için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hadi o zaman adam aramaya gidelim. Let's go. İkinci pompalımı da buldum. Çok güzel. Yanıma da drop düşüyor. Gerçi 3 seviye set olmuşum ben ya. Arabaya atlayayım. Belki o drop'a adamlar gelir. Bir drop'un orada birazcık bekleyeceğim. Ya insan işte. Sadece pompalı dışında oynamayacak olsam da yine de bakasım geliyor ya. Gözümüz doysun. Hiç yoktan drop'u açalım da gözümüz doysun değil mi? Aynen. Şimdi şöyle bir arabayı şuraya saklayayım ben. Çok saklamadım ama sıkıntı yok. İnşallah takımlar gelir. Buradan da bir iki takım alırsak çok güzel olur. Hop, ayak sesi var. Biri geldi. Bot musun sen? Bot bu ya. Arkadaşlar drop'umuza sadece bot geldi. O zaman ne yapalım? Biz gidelim abi. Adam arayalım. Hemen hızlı bir şekilde adam aramaya gidiyorum. Evet, neredesiniz siz? Bol bol haritada gezeceğim. Şimdilik 20 kişi kalmış oyunda. Bende de 5 kill var. Killlerimizi çoğaltabiliriz. Hala bol kill'le bir maç çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Onun için hızlı bir şekilde rakipleri bulmam lazım.
Oo, buralarda sanki oyun bir tık kastı gibi. Buralarda adam olabilir arkadaşlar. Etrafa iyi dikkat etmemiz lazım. Bak buralarda ölmüşler. Lootlar var etrafta. Geç mi kaldık acaba? Çok uzaklaşmış olamazlar ya. Şöyle şurada hop silah sesi. Bot musun sen? Abi orada bir tane baygını alıyor. Tamam, o botu bir alalım. Karşıda da bir tane baygın var ama arabayla oraya git. Hayır hayır hayır. Oo, silah sesi. Karşıdaki baygını da alacaktım ama gerçek adamlar varmış. Tamam. Hop yukarıdaki kayada da var bir adam. Dur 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 dur. Bekle. Hemen şu eve gireceğim. Burada birden fazla rakip var bu arada. O kayaya bir bomba atsam ben. Hop ayak sesi dur. Yer mi değiştirdi? Tam oraya bir bomba. Tut şu bombayı. Hayır be. Ulan ah be, tam bomba atıyordum, adamı öldürdüler ya. Tamam. Belki onun lootuna gelirler diye ikinci bombayı da attım. Dışarıda ayak sesi. Arkada da adam var. Oo, sıkıntı. Tamam tamam tamam. Halledeceğiz. Bu arkadaki... Ha, botmuş o ya. Üf, ulan korkuttun beni bot. Sen bir git. Kafa karışıklığı. Tam fight'ın ortasında geliyor bunlar ya bir de. Şimdi önümde bir tahminimce bir takım var. Bak ayak sesleri var. Hayır hayır hayır. Ulan dur. Bombayı kendime attım. Sen ne zaman geldin ya? Yemedi. Sadece bir tane body shot vurdum ona. Yukarıya gelecek misin? Şurada canımı toplamam lazım. Bunlar birden fazla arkadaşlar. Ama halledeceğiz. Bomba falan atıyorlar. Ha, sis atmışlar. Neredesin? Bak bak bak. Dağdan bir tanesi geliyor. Tamam. Birisi de alt katımda. Yukarıya çıkıyor mu? Atlayacağım bunun üzerine. Pompake. Hadi bakalım. Bir de bir. Şimdi. Hop biri daha geliyor. Sen de tut. Çok güzel. İşte böyle gelin bana. Yakın temasa gelin. Uzaktan fightlamayın. Sen ne yapıyorsun? Hop. Ah be. Sonradan Victor'muş. O da bizim gibi Victor'muş ama hızlı bir şekilde bu takımı da hallettik arkadaşlar. Şu an 10 leşimiz var. Geriye kalan 6 kişi kaldı. Kalan sayısı çok az ya. Ama halledeceğiz. Hadi bakalım. Şurada bir pompalımızı reloadlayalım. Arabaya atlayıp adam aramaya devam etmem lazım benim. Neredesin araba? Bunların lootunu da yeleği alalım. Yeleğimizi hoşaf etmişler bu arada ya. Ne güzel 3 seviye yelek var derken Midstein'de silah seslerini duydum. Hemen Midstein'e doğru gideceğim de şunda yelek var mı? Yok. Midstein'e doğru gitmem lazım acil. Geriye kalan killleri bari kaçırmayalım ya.
Oo, dağdan bana atan da var. Ne yapıyor oğlum bu? Bu evdeki bot olabilir bu arada. Çok saçma ateş ediyor. Oha. Ne yapıyor oğlum bu? Ya sen ne yapıyorsun burada? Bir tanesini bayıltmış. Öldürmeye çalışıyor 2 saattir. Tamam, buradan da 2 leşimizi aldık. 12 leşimiz var şu an. Alan dışıyız bu arada. Alana da girmem lazım. O dağdan bana ateş edenler vardı. Onlara da bakacağız. Mermi alalım. Pompalı mermisi lazım olacak bize. Hop, ayak sesi. Bu. Sen ne yapıyorsun oğlum? Yukarıya mı çıktı? Evet. Ya bot. Havana kaptı gibi geziyorsun ortalıkta. Tamam, 13. leşimizi de bottan aldık. Sıkıntı yok. <laughs> Hop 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 hop. Dağ tarafından atış sesleri var. Son 2 kişi kaldı zaten. Şuradaki UTV'yi alacağım. Onlara doğru gitmem lazım. Alan da bayağı vurmaya başladı. Hayır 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 hayır. Oo, bunlar iyi ateş ediyorlar. Bunlara güzel bir konum alabilirsem güzel işler yapabiliriz arkadaşlar. Bu maçı win'e çevirebiliriz. Şimdi şurada bırakacağım bakalım. Nerede bunlar? Bunların yakınına yaklaşmam lazım derken bak bir tanesi ağacın orada. Tamam. Şu canımı bir fullleyeyim ben. İki kişi. Bir tanesi de ileride. Geriye çekiliyor. Ya bak, dua et elimde pompalı var. Yoksa seni sprey manyağı yapmıştım ama sizin yanınıza yaklaşmam lazım ben. Biraz daha yakınınıza gelirsem daha güzel olacak. İyice uzaklaştılar benden. Buradan pompalıyla bunlara ateş etmek saçmalıktan başka bir şey olmaz. Zaten adamlar alana girmeye çalışmışlar. Biz de alana girelim. Hemen arabaya atlayacağım. Alana girmem lazım. Hem de onların yakınına yaklaşmam lazım. Bak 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 nasıl ateş ediyorlar. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Sakin ol. Şöyle arabayı şurada durayım. Abi arabayı sanki bir tık yanlış park ettim arkadaşlar. Kendime cover yeri bırakmadım. Bunlara bir molotof atabilirsem. Hadi be. O, onlar da bomba atıyorlar. Oo, bak bak. Ulan. Abi bu araba benim işimi bozabilir ya buradan. Arabayı patlatmasalar bari. Hayır, arabaya ateş etmeyin. Tut şu molotofu sen bir. Oğlum arabayı patlatacak ya. Ha, yanıyor bir tanesi, sen bir git.
Seni bir çekeyim ben. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır ya. Ah be. Abi be. Ya orada arabayı yanlış park ettim ya. Araba işleri bozdu arkadaşlar. 14 leş 1301 hasarımız vardı. Gayet iyiydi ya. Vallahi gayet iyiydi. Arkadaşlar bu şekilde farklı silahlarla, çok kullanmadığım silahlarla One Man Squad videoları istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.